Kızlar.
Efendim?
Hadi gelin siz de bu gece bir oyun oynayalım.
Ne oyunu?
Ama sizin sevmeyeceğiniz bir oyun.
Nasıl?
Bu gece sabaha kadar elektriksiz bir gece geçeceğiz.
Ne?
Evet, elektriksiz.
Elektriksiz mi?
Evet.
Anne nasıl elektriksiz?
Ama merak etme, telefon vereceğim size. Senin de telefon var, senin telefonun var, senin de var Ada. Ama telefonunuzun şarjı yüzde kaç Ada? Şarjı bitene kadar izleyebilirsiniz. Bittikten sonra elektrik yok, şarj dolduramazsınız.
Anne ya.
Yüzde kaç?
Az.
Kaç?
yirmi.
<laughs> Aa, süper. Senin?
Benim var Allah'tan biraz.
Ay dur ben. Ha otuz ikiymiş pardon.
Tamam, seninki?
Benimki doksan üç.
Gerçekten mi?
Evet.
Neyse ben bir kota koyacağım ama doksan üç bitmez ki. Şimdi hadi bütün ışıkları kapatalım.
Ben karanlıktan korkuyorum.
Tamam mı?
Ben
Allah'tan bunlar var.
Evet, fenerleri açarız. Bütün ışıkları kapatalım.
Anne şey sordun mu? Bir tane el fenerimiz var ya bir tane böyle.
Gazabımız mübarek olsun.
Tamam, ona bakar şarj varsa.
Tamam o zaman tüm ışıkları kapatıyorum.
Hadi Ada, davlumbazı da kapat.
Oo, orası da ya.
Aa davlumbaz da vardı.
Evet, hepsini. Evet.
Her yer kapanıyor ya. Gel, gel, gel.
Hadi Asya, hadi ne yapıyor Asya orada?
Anne el feneri nerede?
El fenerini bir...
Ay kapan.
Dur bir bakalım buralara. Kapat onu da.
Her yer
Ay ay ay.
Ne oldu?
karanlık oldu.
Karanlık. Dur bir gösterelim.
Evet.
Şöyle her yer karanlık. Evet.
Burada yansımam var arkadaşlar.
Asya, feneri mi arıyorsun?
Nerede?
Fener Adanın odasında değil mi? Gel bakalım. Aa, televizyonu da kapat Ada. Gel fenere bakalım.
Anne ben şey televizyon.
Fener. Şuradaydı ama nerede?
Evet bunu işte onu diyorum.
Ada?
Bakayım buradadır bak.
Fener nerede? Orada değil canım. Orada ne arasın? Nerede acaba? Şu dolapların içine bir bak. E senin odandaydı.
Nerede?
Sendeydi. Ben odana koymuştum.
Burada.
Nerede acaba? Mutfakta yok tamam. Mutfak dolabında olabilir mi?
Ya.
Gel mutfağa bakalım gel.
Buraya da kitaplarımı koydum. Buradaydı normalde.
Balkonda hani geçen gün şey.
Ben oraya koymuştum.
Balkonda olabilir çünkü hani geçen gün buradaki yatağımı benim.
Asya balkonda değil. Ben bugün balkonu yıkadım.
Hı.
Balkonda ne arasın?
Baktınız mı buraya?
Ya. Ya göremiyorum ben bir şey.
Gel şeye bakalım. Mutfağa bakalım.
Anne ben bir şey göremiyorum. Dur şimdi kendi.
Dur karanlıkta bak bir, bir yere çarparsın. Dur.
Aslında ışığı versene.
Aa şurada olabilir.
Bak bakayım dolaba.
Arkadaşlar.
Asya, zaten amaç elektrik olmaması değil mi? Boş ver.
Ya anne yine de ben onu çok seviyorum.
Bunlar ne yapıyorlar? Mama sırası bekliyorlar. Hadi gel şimdi biraz otur, gel gel. Gel, zaten telefonun ışığı açık.
Karnım ağrıyor.
Telefonun ışığı açık. Fener de açarsan ne olur? Aydınlık olur her yer.
Bence birimiz telefon ışığını kapatalım. Ada ya da ben. Ben kapatmayacağım.
Sen kapat.
Kapat bakayım nasıl olacak.
İkimiz de kapatalım.
Kapat ışığı, kapat. Sen de kapat. Şimdi ne yapacaksınız?
Aa, karnım çok ağrıyor anne ya.
Neden?
Bilmiyorum. Şu beş gündür ağrıyor.
Sizin ödevleriniz yok mu?
Ben ya yapmadım.
İkiniz de yapmadınız.
Evet.
Hadi gel ödevlerinizi yapalım.
Ya benim yazı ödevim var ya.
Bekle not defterimi getirme.
Gel.
Benim de yazı ödevim var.
Hadi gel.
Dinden var benim.
Ay orada benim.
En kolayını seçin.
Ha.
Ben defterim.
Gel gel, odanızda yapmayacak mısınız?
Anladın mı? Ben feneri alayım.
Getir onu.
Feneri alayım.
Gel gel gel.
Şu an çok merak ettim. Acaba hangi ödev var? Arkadaşlar ben okulda düştüğüm için e,
Geç.
Arkadaşlar kesin videodan
arkadaşlar ben okulda düştüm. Şu kolum sıyrıldı biraz.
Hı.
O bir saniye.
Evet, göster kolunu. Yat, çantanı yatağını koyma.
Arkadaşlar kesin videodan sonra Fener'i
Evet.
Kolum acıyordu, hareket ettiremiyordum son ders.
direkt buluruz.
E, bu yüzden arkadaşım yazmak zorunda kaldı. Çünkü ben hiç hareket ettiremiyordum. Buz falan tutuyordum.
Anladım. Hadi o sepeti de al yere. E burada yapmayacak.
Şöyle benim not defterim.
Bu bak bıçağın burada ne işi var? Bu bıçak ne işi var burada?
Bakalım neyi yazmış.
Nerede yapacaksınız ödevinizi?
Ben burada yerde yapacağım.
Sen Ada.
Ben, ben de burada yaparım.
Sen de burada yap. Ben ne yapayım ya? Keşke kahve yapsaydım.
Bakalım şimdi arkadaşlar size okuyayım ne ödev var.
Keşke kahve yapsaydım. İçerdim böyle.
Anne ödev yapayım, ödevleri okuyayım sana.
Oku hadi.
Dur ama fenerimi ver çünkü ben göremem. Ödev.
Şu an ışık oraya vuruyor. Nasıl görmüyorsun?
Dur. Matematik defteri birer, ikier, ikişer, birer, birer, bir, birer, ikişer, üçer, dörder, beşer, onar, birden.
Birer, ikişer. Ver ben bakayım mı?
Anlayamıyorum ki yazıyı ya.
Oo, sen anlamıyorsan ben nasıl anlayayım? Dur. Matematik defteri birer, ikişer, üçer, dörder, beşer, onar, bir.
Altışar, yedişer, sekiz,
Oo, bu nasıl yazmış ya?
Asya mı yazmış?
Ama grupta da atlıyor.
Yok. Ee, onar ritmik yaprak yazınız. Ben bir gruba bakayım. Tamam mı? Orada yazıyordu çünkü. Dur. Evet, ödevi attım ben.
Bana Ada sen de bana at.
Ben Asya. Tam arkadaşlar tam
Yazıya bakın. Bu yazı nasıl anlaşılır? Bak bak bak. Okunuyor mu Allah aşkına?
matematik defterine birer, iki, ikişer, üçer, dörder, beşer, onar, birden
Ada susar mısın ve bana at.
Anlatsın bir.
Tamam anlatmasına gerek yok.
Tamam, anlatsın.
birden yüze kadar ritmik yaparak yazınız. İkinci, ikinci işimi söylemeyeyim.
Evet şimdi.
At hiçbir şey anlamadım.
Asya birden başla ritmik saymaya. Peki birden kaça kadar? Yüze kadar mı?
Onlar birden yüze kadar, yani matematik defterine birer, ikişer, üçer, dörder, beşer, onar,
iki, dört, altı.
Bak bir önce biri yap.
birden yüze kadar ritmik yazar.
Bak biri yaz. Önce birden başla yüze kadar ritmik say. Bir, iki, üç, dört, beş diye.
Tamam da ben ne yapacağım onu anlamadım. Nereye ne yazacağım?
Defterine, matematik defterine. Anladın mı Asya? Matematik defterini çıkarıyorsun. Birden yüze kadar ritmik sayıyorsun, tamam mı? Yüze kadar. bir, iki, üç diye.
Bir. Yani bunu biliyoruz.
Aralarına boşluk bırak ama.
Bu bebek için yani bunu.
Tamam, birden başlayacaksın. Sonra en son on mu? En son ona kadar mı?
Ne? Evet.
Sen de telefonu bırak, senin ödevin ne?
İlk önce bir, iki, üç diye yüze kadar sayıyorum.
Evet.
Yazıyorum.
Evet.
Sonra
Sonrasını bırak. Sen önce birden yap. ona kadar yapacaksın yani. bir, iki, ikişer ritmik, dört, üçer ritmik, dörder ritmik böyle gidiyor.
Şimdi
Umarım anlamışsındır Asya.
arkadaşlar kalemimin son hali.
İki günde bitirdin o kalemi. Sen ne yapıyorsun Ada?
ben de şimdi
Senin ödevin ne?
benim peygamberimizin hayatından altın çizdiğimiz yerleri yazacağım.
Arkadaşımın verdiği kalem.
Anladım. Ya ben sıkılıyorum ya.
Arkadaşım verdi.
Keşke bir şey içseydim.
Bir şeyler getireyim
Yok, karanlık artık.
Anne hangi kalem alayım?
Açamayız ışıkları.
Anne hangi kalem alayım?
Hayır, yemek istiyorum ben.
Arkadaşın hediye atını bilmiyorum. Tavşanlısını al.
Şu ikisini hediye etti.
Tavşan.
Bu zaten daha iyi yazıyor.
Sen niye duruyorsun Asya?
<laughs>
Ya ben eğilemem, ben yatağın neyse.
Gel yatakta yap.
Geçeyim mi?
Güzelmiş.
Arkadaşlar arkadaşım verdi bu arada.
Eski şeye döndük. Biz küçükken böyle elektriklerimiz kesilirdi. Bu şekilde ama mum yakardık. Mumda böyle ödev yapardık.
Ya mum olsaydı keşke. Ay sıcakladım. Anne ben üstümü değiştirdim.
Değiştir, şort giy.
Anne duvarı bir çeker misin? Arkadaşlar bakın şu uca bakın.
Şort al, arka tarafta giy.
Anne duvarı çek. Bak orada gösteriyor ama şuraya yapayım.
Görünmez ki. Heh.
Ay sıcakladım.
Ne oldu? Tavşan kulağı bak. Çok tatlı. Evet, çok tatlı tavşan kulağı.
Ay burada.
Asya sen de al, arka tarafta giy.
Annesi ve çocuğu evladı.
Evet. Ay telefon düştü elimden.
Ben de diyorum niye?
Ay ben çok sıkıldım ya.
Ya burada çok yazacak. Anne sen de kitap oku.
Okuyayım da sizinle konuşuyorum ama. Şu kitaba bayılıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle sayfaları böyle gül yapraklı.
O benim, bir tane de annemin var.
Evet.
Şu da annemin.
Bakın.
Ama da o büyükler için bir kitap.
Bu, bu benim. Bu benim kitabım. Asya sen hadi başla. Şöyle.
Ay.
Bu işte büyükler için zaten aslında bu. Annemin yani.
Bakın şöyle.
Ha, işte onu diyorum ben de.
Ben böyle, ben kitabı böyle sade almayı sevmiyorum.
Çok tatlı.
Şöyle çok güzel oluyor.
Tut. Bak öbür tarafına göster. Yani şu iç tarafını.
Kafamı dağıtmayın.
Evet. Hı.
Buraya ışık tutar mısın anne?
Evet. Tutacağım. Şimdi ben seni mi seyredeceğim böyle?
Evet.
Selam.
Hadi bakalım.
Hadi çabuk başlayın, biraz hızlı olun.
Bir.
Hı hı.
Asya güzel yaz bak.
Arada arada tam da bir kutu boşluk bırakarak yazıyorum.
Bir kutu boşluk bırak ama güzel yaz.
Bir.
Asya'nın yazısı hiç güzel değil arkadaşlar.
Hmm. Hele ki benim yazım çok güzel.
Ama bu yani no, anormal bir şey. Bizim sınıftakilerin hiçbirisinin yazısı kötü yani.
Gerçekten mi?
Yani bir, bir iki tanesini falan güzel sadece.
Ama ben de bir şey itiraf edeyim mi? Ben ilkokuldayken, hatta ortaokuldayken bile yazım berbattı.
Bizim sınıfta da sadece kızlar var.
Bir türlü düzeltemedim.
Ama şu an
Benim.
Bence hala da kötü. Ama sen bari güzel yap diyorum işte.
bence güzel.
Arkadaşlar ben size yazımı göstereyim.
Ben size göstermek istemiyorum.
Sen yaz. Sen yaz yaz.
Ay. Arkadaşlar öğretmen aynı olmayın demişti.
Senin güzel.
O sırada arkadaşımla biz. Aynısı arkadaşımda da var.
Neyi?
Bir, iki, üç, dört.
Şimdi benim Feride diye bir arkadaşım var. Beni izliyorsa onu da çok yapıyorum. Derste yan yana oturuyoruz ya, ben yani keçe kalemle çok güzel yazamıyorum. Dedim ki sen keçe kalemleri olanları yaz. Ben de seninkini yazayım dedim.
Hı.
Aynısını yaptık.
Bak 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 geliyorlar bak.
Anne ışık.
Onlar da şaşırdı karanlıkta. Gerçi onlar gözü görmüyor zaten, karanlık hep.
On iki. On üç.
Ya elektrik olmadan ne kadar sıkıcı ya Allah'ım.
Evet ya.
Arkadaşlar elektrik, internet olmadan gerçekten böyle insan nefes alamıyor sanki. Su da olmadan tabii ki.
Beş.
Ben susuz yapamam.
Sütlüm?
Susuz olduğumda yani direkt dudaklarım yara oluyor.
Tabii ki. Evet. Sütlüm.
Aa, anne elbisesi.
Asya. Güzel güzel yaz.
Güzel zaten şu an.
Evet.
Ya ben yiyeceğim.
E ben ne yapacağım?
Anne benimle gelsen birlikte yiyecek bir şeyler alıp
Ben kitap nasıl okuyacağım?
Ben okuyayım mı
geliyorum.
Hayır, alamayız.
yazdığım şeyleri anne,
Niye?
Ödevini yap.
dinlersin sen.
Efendim?
Ben okuyayım mı sen dinlersin din.
Sen ödevini yap.
İşte e, yazarken okuyayım sesli.
Hayır, he. Yok yok.
Siz de dinleyin.
Asya'nın kafası karışır.
Doğru.
Şimdi bunu okusam kamerayı nasıl tutacağım? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel.
Ben kendi fenerimi aldım.
Şöyle.
Bir kutusunu böyle bir boşluk bırakıyorum.
Şöyle. Bakın. O kadar güzel ki her detayı bayıldım. Bak bak bak. Çok seviyorum böyle kitaplar. Ne diyorsun Asya? Ödevinizi bitirmeniz lazım.
Aa kalemim düştü.
Ben şu an şurada.
Ada kalemimi ver.
Şimdi hepsini mi yazdın sen? Ben de şaşırdım, ne çabuk dedim.
Ada kalemimi ver.
Kalemimi verir misin diyeceksin. Bak kalemliğin de arkanda senin.
Ön demiyorum, kalemim düştü.
Orası biraz kör.
Anne kalemim oraya
Bak yere
Koluma
düştü.
düşmüş Ada, yere düşmüş.
tuttum.
Şu an karanlık olduğu için görmüyor. Bak orada.
Anne çok terledim ben.
Ne oldu?
Baksanıza arkadaşlar.
Evet görüyorum. Al kalemini.
Ben çok sıkıldım anne.
Sıkıldın mı?
Hmm.
Ben de sıkıldım.
Ben de elektrik... Annesi fark ettin mi? Böyle ışıkları kapatınca bir sıcak oldu.
Evet, neden?
Bilmem ki acaba niye?
Ama normalde ışıklar açık olunca daha sıcak olmaz mı? Işıkların ışı, ısısı olur ya ampullerin.
Ha doğru. Ama ışıkları açınca hava esiyordu böyle falan da.
Niye böyle oldu?
Hiç esmiyor şimdi.
Anne çok...
Belki senin odan esmiyordur.
Ya ben yapmayacağım. Benim Anne daha sonra çok sık.
Saçmalama Asya.
Bayılacağım.
Bayıl, hadi bayıl. Asya çok terledin. Saçlarını toplasana Asya.
Aa toka. Ben bu karanlıkta nasıl toka bulayım?
Hadi git saçlarını topla. Telefonunu al, fenerini aç.
Arkadaşlar Asya devilerek gidiyor.
Dur bakayım Asya'ya bakayım. Gel, gel birlikte bakalım Tokan nerede? Neredesin? Neredesin?
Ay!
Hayır. Açamazsın, gel buraya. Korktun mu? Gel gel gel.
Ya ben burada saçımı açmıştım.
Ne zaman açtın burada? Ha tamam, dur dur. Dur ben sana vereyim, dur.
Uy uy.
Dur.
Ha aldım aldım. Şöyle kapatayım.
Ay elim sıkıştıracak. Geç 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 geç.
Tuvaletim geldi.
Geç. Git, karanlıkta gideceksin.
Tamam anne.
Gel hadi gel git.
Ama fison elektrikli.
Yok, elektrikli değil o.
Değil mi?
Hadi geç.
Ha o su.
Geç, kapat kapıyı. Bak sana ne dedim, açmayacaksın dedim.
Ay unuttum.
Kapat kapat.
Anne ama insan unutuyor.
Tamam biraz kapat hadi, bekliyorum.
Anne ben korkarım. Anne böyle korkarım.
Tamam aç ışığı o zaman.
Hayır ışığı açmıyorum ama böyle aralıklı bırakayım.
Tamam aralıklı bırak. Ben de şöyle ışık tutayım sana, tamam mı?
Tamam. Gösterme ama.
İyi misin? Hadi gel. Hadi saçını da bağla.
Anne ben yiyecek bir şeyler alayım.
Ne alacaksın yiyecek bir şey? Daha az önce yemek yemedin mi Asya?
Aa ezan okunuyor. Bir şey olmaz.
Ne yiyeceksin?
Hamburgerimi mi yesem?
Ne?
Hamburgerimi mi yesem?
Bu karanlıkta o yağlı ama az önce yemedin mi?
Daha yarım kaldı bir tane de kaldı.
Al o zaman, al eline.
Yok yok istemiyorum, vazgeçtim.
Ne istiyorsun?
Şu an kulaklığımı takıp disco vermek istiyorum. Bağlayamaz biz benim telefonum, ben şarkı dinleyeceğim.
Bağlayabiliriz.
Tamam anne bağlayalım.
Hadi getir.
Ben şarkı dinleyeceğim.
Hadi getir.
Şarkı bitmez söyleyemez. Aşk nedir desem üç harftir dersin.
Hadi gel. Bebeğim gel.
Işık, bunu da alalım. Işık diyorum ya. Kör ya arkadaşlar ışığım.
Al hadi. Evet.
Şaka.
Işık gibi. Bak ağlıyor, bırak beni diyor.
Öpeyim öpeyim.
Hı?
Ay. Hadi.
Ne oldu? Hadi ver. Ver kulaklığı bağlayayım ben.
Ay bir saniye.
Telefonun nerede senin? Ada çok kaldı mı ödevin?
İki şey geldi.
Gel otur Asya, sen otur artık bir.
Benim arkadaşlar ben şarkı şarkı söyleyerek ders yapmayı çok seviyorum.
Ya ikide bir şu telefonumu düşürüyor.
Şarkı bitti. Acaba hangi şarkıyı açsam? Hangi şarkı açsam?
Bilmem.
Hmm.
Kulaklığı çıkar bakayım.
Arkadaşlar bir keresinde ben küçükken odamda böyle eskiden yani
Tak kulağına.
Aa şarjı az ama.
küçüktüm. Daha üçüncü dördüncü sınıfa mı gidiyordum ne? üç dört beş.
Hı.
İşte sonra kitap oku demişti annem bana sabahtı.
Tamam. Ses geldi.
Sonra ben kulaklığı taktım kitap okuyorum. Sonra annem gördü. Dedi ki kitap okurken müzik dinlenmez dedi.
Aynen. Dinlenir mi arka?
Ama yani tam kitap okurken öyle olmaz da ders yaparken olur.
Ne açayım?
Benim şu
Hmm, ne seversin?
şu ikinci şey bitti. Bu bitti.
Bitti mi? Tamam, aferin bak.
Yazdım. Artık bu biter.
Dersini de aradan çıkarmış olduk. Neyi göstereyim?
Bunu yazdım. Şimdi buna geçeceğim.
Tamam.
Sonra da bunu.
Tamam. Hadi hızlı hızlı ol.
Şey açacağım. Bir tane şarkı vardı.
Işık da geldi.
Hangisi? Kim söylüyor?
Her şey yıldızların arkasında.
Yıldızların altında.
Bir saniye.
Ee, Mor ve Ötesi miydi?
Yıldızların altında evet.
Kim söylüyordu bunu?
Evet, mor ve ötesi.
Sesini açma ama, tamam mı?
Manifest açtı.
Hayır.
Manifestas.
Manifest sevmiyorum.
Neden? Seviyordun. Hadi hadi çabuk ol.
Asya sevmiyor manifest, ben seviyorum.
Hmm.
Ses geliyor mu?
Manifest, manifest, manifest.
Yok, ses gelmiyor. Hadi ödevini de yap.
Yapıyoruz. Manifest. Bir de keş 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 keş. Saat gibi
Bak kedi burada.
Aa başka ses açılıyor. Az ses açılıyor.
Neden?
Bilmiyorum. Bak şöyle bir işaret geliyor.
Bakayım bir.
Bir de keşke.
Tamam'a basacaksın. Bak bak sese bak. Gel yaklaş.
Katlik güzel.
Duymuyor ki beni. Asya. Boşluk bırakman lazım.
Boşluk bırak.
Dur ben söylerim. Ay bu ne? Bir dakika.
Ne oldu?
Boşluk niye bırakmıyorsun altına?
Boş.
Ay.
Sil onu, bir satır boşluk bırak.
Hayır ışık sakın. Ben çok sıkıldım ya.
Işık bırak. Ben de çok sıkıldım ve terledim.
Ya ışık.
Susadım. Ay dur aşkım dur.
Ben de çok terledim.
Bu kediler niye durmuyor?
Çoraplar biraz indireceğim.
Bence çorabını çıkar.
Çorapsız.
Asya yazıyor. Işık ne yapıyorsun sen burada?
Yıldızların altında.
Ben de kendime kulaklık alacağım.
Efendim?
Ben de kendime kulaklık alacağım.
Gönlüm yansa da, gel beni geri alsa da,
Kulaklık alırsan hiç çıkarmazsın kulağından.
Yani.
üstüne kalsa da, yıldızların
Bunlar niye durmuyor burada?
Diye yani böyle ilginç bir şey olduğunda direkt dikkatlerini çeker kör olsa.
altında. Yalnız
Evet, arkada da gölgem var arada.
yıldızların altında.
Arkadaşlar keyfime bakın.
Nasıl, göster yine.
Bak.
Aç gözünü bir. Yok görünmüyor. Gölgede görünmüyor.
Şu an görünüyor mu?
Hadi Ada yap ödevini.
Sarhoştu.
Adanın yapası yok ödevi ya. Ben de çok sıkıldım ya. Of, bu gece nasıl geçecek Ada?
Geçmeyecek. Aa bir de yirmi dört saatti.
E, dedik ya sabaha kadar. Bence ödevinizi bitirin yatalım. Ben çok sıkıldım.
Ben bu saatte yatamam.
Ben internetsiz yapamıyorum ya.
Bir de yarın okulda yok.
Ama uykum gelir ki sabah beş buçukta uyanıyorsunuz ya.
Saat sekiz yirmi iki.
Bence siz uyursunuz. Aşkım benim. Ay ay elimi ısırıyor bak, elimi ısırıyor. Elimi ısırma benim. Annenim ben senin. Annen, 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 annen. Oh, oh. Bak hoşuna gidiyor böyle. Bak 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 bak. Bak. Ay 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 ay. Ay bana saldırdı. Bana saldırdı.
Çok güzel.
Tamam tamam oynamayacağım seninle. Hayır. <laughs> Asya'nın keyfi yerinde biliyor musun Ada?
Benim benim
Yani kimin keyfi?
Bak bak bak.
asla kapansa da yıldızların altından.
Arkadaşlar benim okulda başıma gelen olayı anlatayım mı anne?
Anlat, anlat ben bunu
Hani
Gel götür öpeyim.
yemeden.
parmağıma şey olmuştu ya.
Anlat hadi.
<laughs> Arkadaşlar benim videolarımı sınıfta tam açıyorlar. Kesin bunu da izlerler ve görürler.
Asya, susar. Susar mısın?
Ay eli sıkıştı.
Ya bu bana saldıracak.
Saldırmaz. Onu bana verin.
O seni yerim yerim yerim. Dur dur. O, hayır yattı beni sev diyor. Hadi anlat sen de.
İşte arkadaşlar <laughs> çok komik yani çok güleceğiniz bir olay. İşte bakın ben ben aşağıdaydım Feride ile birlikte, tamam mı? Ondan sonra benim şişemi almışlar sınıf arkadaşlarım.
Evet.
İşte hani tahta olur ya, akıllı tahta, onun üstü bir de boş olur gri tarafı. Oraya şişemi atmışlar, pet şişemi.
Evet.
İşte ben de geldim sınıfta, bana dediler ki Ada pet şişeni e, tahtanın üstüne attık dedi. Dediler. Sonra ben de alayım derken zıpladım. Altında da akıllı tahta şöyle durmuş, şöyle bakın şöyle durmuş bir kablosu var.
Hı.
Sonra ben atladım yere ineyim derken şöyle ayağım böyle takıldı ve kablo ortadan <laughs> koptu.
Sonra
İşte sonra ben tabii bilmiyorum onun elektrik çarpacağını. Ondan sonra Asil diye bir çocuk var, tamam mı? <laughs> Çok komik.
dövüştüler. Dur. Dur Ada bir dakika. Dur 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 dur. Dur.
Işık şu an kuyruğuna bakın. Ay.
Ay ışık.
O da dövüyor, o da. <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Işık kalk. Işık kalk oradan.
Silgim nerede?
Tamam. E elektrik çarptı sana değil mi?
İşte elektrik çarp.
Silgim nerede? Silgim.
Bak tam dokunurken elimi...
Arkadaşlar var ya. Ben en ufak silgimi bir yere bir küçücük kay kay kaybettiğimde evde falan olsun böyle böyle çırpınıyorum, deliriyorum ya.
Silgim burada yok. Ha benimki var. İşte arkadaşlar ben de tam
Hadi bitir hadi. Elektrik kablo ortadan ikiye ayrıldı. Sana elektrik çarptı.
sonra tam da ben eğilecekken o denen çocuk e, sakın elleme elektrik çarpar dedi ve ben <laughs> dokundum. Sonra ben e, yere düşen pet şişeyi geldi kafama vurdu. O hayatımı kurtardı beni.
<laughs>
Yoksa orada yani Allah korusun Tahtalı köye gidiyordum. Tamam ya ben sıkıldım, ödev falan yapmayacağım.
Aşkım. Aşkım.
Ah, ah, ışık.
Nasıl ya?
Yapmayacağım ben.
Bırak bırak bırak, çizgimi kaçırıyor.
Ama keşke yapsaydın Ada, bitirirdin ödevini.
Sen niye topluyorsun eşyalarını?
Ya.
Yapmak istemiyormuş ödevini.
Ya ben de yapmayacağım, o da yapmayacak.
Sen niye yapmıyorsun?
Bana ne? Dur şurayı, şurayı da yapayım, kırk beş de yapayım.
Ben ne yaparsam kârdayım.
kırk beş.
O zaman toplayın buraları.
O zaman bunları yerleştireyim.
Dur bir saniye. kırk altı
Hepsini topla bakayım.
yedi
Salona geçelim. Salonda ne yapacaksak?
Şurayı tekrar bozulacak burası kesin.
sekiz
Neden?
Şunu tutabilir misin anne?
Tutayım. Böyle bırak bence, yarın yaparsın ama kedilere dikkat et. Yırtar parçalar kağıtları. Hı.
Ben şurayı da yaptım. Ama ben şarkı dinlemeyi çok sevdim.
Hazır. Kesin düşecek. Evet, dediğim gibi düştü.
Uyurken gideyim de kendime şarkı açayım.
Araya bir şey koyman lazım.
Dur bu neymiş?
Bu niye açılıyor?
Şu saati koyabilirsin ya da o kavanozu koyabilirsin araya.
Mesela
Hı.
Damın Ro Ra Ido.
Asya yapmayacaksan sen de topla.
Topluyorum ama.
Ya ben toplayanlar.
Ya ana bana pilit versene.
Ya ben çok sıkıldım ya.
Ya senin yok mu Asya?
Ben sizden daha çok sıkıldım biliyor musunuz?
Yok.
Ben mi?
Tekrardan
Bak. Efendim Asya?
Gözüm kör oldu,
Yakıncı kat.
Bu tavşana benzemiyor mu?
kapatın şunu. Ay gözüm.
Anneciğim.
Niye?
Kulaklığın kutusu. Bak bak. Yine dellemiyorum.
Bak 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 burada görmüyorsun da bak önünde bak, gördün mü? Koy içine.
Asya biraz zor görüyor bir şeyleri.
Dellemiyorum ya.
Zaten normalde de zor görüyor.
Arkadaşlar.
Bir de karanlık hiç görmez.
Nerede telefon?
Telefonum burada.
Anne bir şey diyeceğim.
Şu kitabı da koyayım. Hey.
Arkadaşlar mesela.
Aa hepsi düştü.
Arkadaşlar.
Sonra düzenlersin. Bırak bırak.
Anne.
Tamam. Hadi salona
Arkadaşlar bir
Efendim.
gidelim.
bakın. Mesela bak mesela annem diyor ki mesela dolapta şu telefonu dolapta diyelim bana ver diyor. Açıyorum dolabı, bakıyorum, karıştırıyorum ama önümde ha mesela.
Sonra ben gidiyorum bakıyorum.
Karıştırıyorum karıştırıyorum. Yok. Sonra gidiyor ada bakıyor, bir bakıyor gözümün önünde.
Niye öylesin?
Ya benim bir gözlük sıkıntım var. Bana gözlük alın ya.
Senin gözlük sıkıntı yok. Sen dikkatli bakmıyorsun. Hadi topla
Arkadaşlar
Hayır
onları hadi.
gözünüze böyle ışık tutsun, göz renginiz çok güzel görünüyor.
fazla bak.
Hadi toplayın. Hadi salona geçelim.
Asya, Asya bak.
Ben sıkıldım bu odadan.
Hadi.
Gidelim hadi.
Ateşim çıktı benim. Hadi kalk.
Kadular burada dursun.
Sen ne diyorsun? Ben buzlar kraliçesi oldum.
Silgiyle burada ışık oynuyor.
Gel.
Silgiyle ışık oynuyor.
Sütlüm gel sen de. Aa yutarlar o silgiyi. Al kalemliğine koy çabuk.
O silgi benim.
Sütlüm.
Kalem.
Hadi Asya çabuk.
Işık arkadaşlar.
Oy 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 oy.
Siz gidin ben gelirim.
Uuu.
Benim fenerim var. Ah le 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 ah le la.
Sütlüm gel.
Anne dediğim şeye bak bir ah le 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 ah le la.
Hadi Asya, Asya, Ada biz gidelim, ben sıkıldım ya.
Au, beni de bekleyin.
Ay ışığı açıyordum az kalsın.
Anne altına edelim burada.
Bir şey söyleyeyim mi bak. Ben uyumak istiyorum.
Korktum.
Uykum geldi biliyor musun?
Anne durun gitmeyin.
Ne yapalım ya?
Ben uyuyacağım.
Çok sıkıldım.
Ben uyuyacağım. Kamerayı kapatayım mı?
Aşağı mı insem?
Kamerayı kapatayım mı artık?
Aşağı aşağı.
Sıkıldım ben. Uykun gelmedi mi?
Olur. Benim de geldi.
Uf, karanlıkta insan uykusu geliyor ya.
Karanlık.
Asya.
Anne ben şarkı bulmaya gideceğim.
Sen de mi uyuyacaksın?
Ben de yatağın altına koyacağım serpim şarkı.
Ben de bu burası serinmiş bak. Ben uyuyacağım o zaman. Yoksa geçmez ki gece.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Niye bu kadar mutsuz söylüyorsun?
Çünkü anne öyle bir yorgunluk ki çok uykum var.
Karanlık evet.
Ama ama arkadaşlar bir şey diyeceğim.
O zaman ben neşeli bir şekilde söyleyeyim.
Dur.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bir şey daha diyeceğim arkadaşlar.
Evet, görüşürüz.
Sizin için o zaman neşeli olayım. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz.
Hoşçakalın.